Saçınız dökülünce saç ektiriyorsunuz. Çaresi var. Peki ya dişinizi kaybederseniz? Ha, ona da implant yaptırıyorsunuz veya protez. Peki yakın zamanda artık düşen dişin kendiliğinden aynı yerinden tekrar çıkacağını söylesem? Ne dediğinizi duyar gibiyim. Yok artık. Var artık böyle bir teknoloji. Bu sefer bu anlatacağım mucizeye Çinliler değil Japonlar imza attı. Şirketin adı Toregen Biopharma. 3 bilim adamı uzun yıllar üzerine çalıştıktan sonra vücudumuzun ürettiği özel bir proteini keşfettiler. Adı USAC-1. Bu protein vücudumuzda yeni dişlerin çıkmasını engelleyen bir protein. İşte bu 3 Japon bilim insanı tek bir aşıyla insan vücudundaki bu proteini bloke etmeyi, yani devre dışı bırakmayı başardılar. Esas bomba kısımsa bunun için uzun uzun öyle uzun bir tedavi sürecinin gerekmemesi ve bunu tek seferlik bir enjeksiyonla yapabilmeleri. Şimdiye kadar farelerde ve kedilerde denediler ve sonuç mükemmel. Her şey planlandığı gibi giderse ilk insan deneylerine önümüzdeki yıl 2026'da başlayacaklar ve bu da başarılı olursa 2028 yılında bu enjeksiyonu insanlığın kullanımına sunacaklar. Düşünsenize, dişiniz düşse bile aynı yerden yenisi çıkacak ve ne proteze ne de implant yaptırmaya gerek kalmayacak. Müthiş bir şey değil mi?